De neyse.
Haritanın lan oyunun sesi yok. Heh.
Kanka harita çok güzel. Palet sıçıyoruz amına koyayım. Palet sıçma haritası beyler.
Evet, güzel paletler var ama.
Siz bu haritada biraz kötü şeyler yaşıyorsunuz ama.
Ben niye gene saplantıyım ya? Yeter be kardeşim.
Harbi kardeşim sana herkes saplamak istiyor sana ya.
Yok yok, hiç öyle olmaz. Abi bu nasıl bir kutu açma şekli olabilir ki?
Kanka bizi buldu sanırım ya.
Ali sende mi?
Evet.
Merhaba.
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 Elinde ne var lan senin?
Kafana bir şey böcek gelirse korkma. Ben halledeceğim.
Kafama benim böcük geldi mesela. Ben o böcüğü çıkarmaya çalışıyorum. Oğlum bu basım ne kadar yavaş bir şey ya.
Gel yukarıya çıkalım.
Gel.
Oğlum ben de
Sağda var jeneratör.
Merhabalar. Merhabalar.
İstiyor musun? Var mı sende?
Var var. Gel oradan değil, oradan değil.
Yap o zaman kendini. Bizim kızı kim alacak? Ne yapıyorsun lan?
Ben alacağım.
Ne oluyor oğlum?
Dur bekle.
Yapma yapma, ben yaptım zaten.
Hayır oğlum, bir daha geldi senden sonra bana.
Sanırım bize geliyor. Ben şurada durayım.
Ben de.
Ali Emre atlasana aşağı şuradan. Git kızı al gel.
Merdiven neredeydi lan?
Orospu çocuğu. Ne iğrenç bir katil. Ananı Allah'ını sikeyim seni.
Daha kızı yanına getiriyor.
Benim nerede olduğumu biliyorsunuz mu ki?
Beyler adam aşağıda. Aşağıda takılıyor şu an. İyileşen tayfanın hemen altında. Eğer yukarı çıkan merdiven varsa uyanık olsun. Tamam.
Ali Emre'yi yaralamış gözüküyor.
Kızı niye kovalıyor?
Ne oluyor lan?
Kızı ikiye geçiriyor kanka otomatik. İçin çocuğu. Beni bir iyileştirsene şurada, gel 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 gel.
İyileşme. İyileşme, iyileşme, ben de geliyorum.
Ama yakında değil, gel. Şurada ha. Gel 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 gel. Kanka bu arada buradan bakarsa gözüküyor amına.
Geliyor geliyor geliyor.
Birini iyileştirelim.
Kaç kaç, ben alacağım, kaç.
Sana!
Bende adam beyler. Rahatta olun, rahatta kalın. Kızı alın, kız ölüyor, kız ölüyor. Alo. Bende adam, kızı alın, çabuk olun.
Kanka arkandayım ben gidiyorum. Ali çok kızgın. Ada kıza Allah'ını sikeyim abi.
Ne yapacağız oğlum?
İyileştir, iyileştir.
Ananı sikeyim, iyileştirmeyi
Adam. <laughs>
Kafamdakini nasıl çıkartacağım ben?
Kanka o patlattığım şey vardı ya elimde sopa gibi.
Tamam, gerek kalmadı.
Bende adam.
Yanınıza bok bıraktı.
Bende, bende.
Tamam bırak. Sen altındasın o zaman.
Oha be kardeşim be.
Ya Taha ananı sikeyim. Dördümüze de getirdik.
Olur öyle şeyler.
Tamam Taha götünü kurtar. Bir daha yapmam bu işi. Sandım almam.
Ay git git git. <laughs> Helal lan.
Git aldım senin için.
Beni kurtardın, helal olsun sana.
Kafamda bir şey var.
Kanka ben öldüm ama ne yapalım? Bir jeneratör yapaydınız keşke ya beyler. Zahmet olmazsa.
Kanka biz burada jeneratör var.
Kim yaralı başka?
Şey.
Ya anasını sikeyim yine geldi. Aynen kanka, harita çok iyi. Kız gidiyor sana ta.
Gelsin. Ali de geliyor bana.
Gel bu paleti kullansaydık. Ta sana bakacağım diye öldüm sanırım ya.
Hadi bakalım. Kanka bu oyunu satma fikrine ne dersiniz? Böyle bir anda hep beraber satıp kurtulsak.
Yok yok.
Kafamızda spam oluyor bize. Ben öldüm bu arada. Tamam Ali sende ama hitini de aldım. Hadi bakalım. Bir yaralı yaralı jeneratör yapacağım kanka. Başka kurtuluşu yok bu oyunun bu arada.
Beni bırakmış olabilir.
Bırakmazsa anasını sikeyim ama. Kim o MP ile dolanan elinde? Oğlum o yoksa katil miydi?
Ben jeneratörü yapıyorum.
Kanka ya katil ya da birisi elinde MP ile dolanıyor. İkisinden biri. Birazdan belli olur. Abi MP'si varmış. Evet bizim adammış. MP. Ali seni bırakmıştı lan.
Çok geçmiş olsun değil mi?
Ali Emre iyi tarafından bak.
Çok sevdi beni çok.
1.5 jeneratör demek bu. Kanka gel yıllanak mı ya?
Ya yok yok. Zamanımız yok.
Böyle bitmez ki bu oyun. Bak gene eliyle koymuş gibi buldu bizi. Senin şansını sikeyim. Ben şansını sikeyim senin ya. Kanka düz vuruşunu kaçırdı. E bastım. Diye kum torbası bastım. Salak.
İyileşmek iyileşmek. Hepimizi iyileştirelim burada.
Ha sen bir orospu çocuğusun. Bak yaralıyken söylediğimde.
Ya ben ne yaptım ne yaptım? Kanka sus kanka, öldüm ben de.
Kaç kaç. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi inşallah.
Ali Emre sen de mi öldün?
Öldü galiba.
Onu kıramazsın ki öyle ya. Öldü bizim eleman da öldü bok gibi oynayıp. Kanka ben bu katili oynamayı öğrendim. Alacağım ananızı sikeceğim, haberiniz olsun. Katilin inceliklerini çözdüm.
Kanka sus, ben nasıl kaçacağım bir sus.
Orospu çocuğu yanına ışınlandığında sen kafasına palet indirirsen siklemiyor. Kendi özelliği bu karakteri.
Aha!